Öyle bir şakalaştık aslında. Öyle söyledim oğlum yok. Orada yer yoktur, o yüzden konuştum. Ben dün daha önce buraya ilk defa
Ellerinizden öperim. Yalova Beşiktaşlar Derneği olarak yönetimimize geldikten sonra ilk bir organizasyonumuz oldu. Allah nasip ederse daha güzellerini, daha iyilerini de yapacağız. Burada Yalova'da Beşiktaş'ı en iyi temsil etmek için buradayız. Yalova Beşiktaşlar Derneği de sizlerle, sizin yardımınızla en iyi şekilde temsil edeceğiz. Sizlerden her zaman olduğu gibi önce Beşiktaş'a, sonra da Yalova Beşiktaşlar Derneği'ne sahip çıkmanız. Beşiktaş hiçbir zaman ufak bir takım değil. Hep Türkiye'de birinci takımdı. Yine de bu sene şampiyonluğu da oynayacağız nasip olursa. Kuruluş tarihinden beri Türkiye'nin tek kulübü biziz. Bunu bilerek ve Yalova'da Yalova Beşiktaş Derneği tek olarak buna sahip çıkmak lazım. Herkese teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık, afiyet olsun.
1, 2, 3! Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay!